Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yanlış bildiğimiz atasözleri ve deyimler üzerinde duracağız. Zaman içinde nasıl şekil değiştirmişler, bu konulara bakacağız. Hangi atasözlerini yanlış kullanıyoruz, doğruları ne? Bu konuları hep beraber işleyeceğiz. Şimdi fazla beklemeden videomuza başlayalım. İlk atasözümüz azimle sıçan duvarı deler arkadaşlar. Halk arasındaki versiyonu, halk tarafından bilineni bu atasözün bu şekilde. Azimle sıçan betonu deler. Oysa ki doğru şekli azimli sıçan betonu delerdir. Yani buradaki sıçan da bu arada arkadaşlar bir fare cinsi olan sıçan. Bunu da yanlış anlayanlar var. Onu da biliyorum. Burada artık bir sıçanın azimle çalışarak bir betonu bile delebileceği vurgulanmaktadır. Bu atasözü aslında bu şekilde kullanılmalıdır. Fakat toplumda yanlış kullanılıyor. Bunu bu şekilde düzeltmiş olalım. İkinci atasözümüz ise eşek hoşaftan ne anlar şeklinde biliniyor toplumda. Eşek hoşaftan ne anlar? Oysa ki olması gereken şekli eşek hoş laftan ne anlar? Yani eşeğin laftan anlamayacağı konusunda bunu belirten, bunu bize vurgulayan bir atasözü. Şimdi diğer atasözümüze geçelim. Bir diğer atasözümüz ise su küçüğün söz büyüğün. Toplum arasında bu şekilde biliniyor. Su küçüğün söz büyüğün şeklinde biliniyor. Oysa olması gereken şekli sus küçüğün söz büyüğün. Küçüklerin biraz daha susması gerektiği ve lafı büyüklere bırakmaları gerektiğini belirten bir atasözü. Hatta bu o kadar dönmüş ki bazen su küçüğün yol büyüğün diye söyleyeni bile duydum ben. Artık insanlar istedikleri şekilde de bu atasözlerini ve deyimlerini uydurabiliyorlar. Bir diğer atasözümüz ise su uyur, düşman uyumaz. Ben de bunu kesinlikle böyle biliyordum. Başka bir ihtimal bile vermiyordum. Su uyur, düşman uyumaz. Kaç kere söylemişimdir şimdiye kadar Allah bilsin. Ancak doğrusu su uyur, düşman uyumaz. Buradaki sü yine eski dilde asker anlamına geliyormuş. Diğer atasözümüze geçiyorum. Diğer atasözümüz ince eleyip sık dokumak. Aslında halk arasında bilinen versiyonu bu şekilde, ince eleyip sık dokumak. Ancak doğrusu ince eğirip sık dokumak şeklinde olması gerekiyormuş. Bunu da ben de yine ince eleyip sık dokumak olarak biliyordum yıllarca. Bunu da bu çalışmamda öğrendim doğru şeklini. Aslında buradaki size de saydığım atasözleri ve deyimlerden sadece bir tanesini eşek hoş laftan ne anlar veya eşek hoş laftan anlamaz şeklinde olanın doğrusunu biliyordum. Diğerlerini ben de bu çalışmamda öğrendim.
Yararlı bir çalışma oldu. En azından bilgimiz arttı. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Bu videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolarımı beğeniyorsanız, beni beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.